S T A'dan araştırmacı Sayın Ufuk Ulutaş dış gündemi değerlendirmek üzere Ankara stüdyo konuğumuz. Sayın Ulutaş, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, merhabalar.
Ee, yoğun bir gündem içindeyiz ama e, ben bugün özellikle uluslararası basının yorumlarına baktığımda çok dikkat çekici mesajların olduğunu, yorumların olduğunu görüyorum. Birincisi tabii Başbakan Erdoğan'ın Gazze'ye yapacağı olası bir ziyaretin sonuçlarının ne olabileceği üzerine dikkat çekici yorumlar var ki onlardan birini biraz önce seyircilerimizle paylaştık. Bu ziyareti yakın buluyor musunuz siz? İlk başta bundan başlayalım. Gerçekleşecek mi size göre?
Ee, tabii henüz karar verilmedi ama ben e, gerçekleşeceğini en azından şu noktada düşünmüyorum. E, şu an Türkiye'nin Orta Doğu'ya baktığında belki de en fazla önemsediği ülke Mısır ve Türkiye'nin Mısır üzerinden e, Gazze'ye geçmesinin özellikle uluslararası camianın e, Mısır'da şu an sancı, değişim sancısı çeken hükümet üzerinde ekstra baskı oluşturacağını ve Türkiye'nin özellikle Mısır'ı düşünerek e, Mısır'ın üzerine bu baskı oluşturulmasının önüne geçmeye çalışacağını düşünüyorum.
Bana bir tane.
Bu ziyaret gerçekleşebilir belki son dakikada bir gelişmeyle ama şöyle bir genel seyre ve Türkiye'nin Mısır'a verdiği değere bakınca ben gerçekleşmesi ihtimalinin gerçekleşmemesi ihtimalinden daha yüksek olduğunu düşünüyorum.
E, gerçekleş, gerçekleşmemesi ihtimalinin gerçekleşmesi ihtimalinden daha yüksek olduğunu düşünüyorum diyorsunuz.
Evet, evet.
E, şimdi e, tabii tüm bunlar Ankara'da da e, kuşkusuz değerlendiriliyor, görüşülüyor. Bugün Başbakan Erdoğan kurmaylarıyla bir araya geldi. Uzun bir toplantı gerçekleştirdi. E, ama hani Mısır noktası da çok önemli. Bu ziyaretin diğer ayakları da kuşkusuz çok önemli. Ve genel olarak hani uluslararası kamuoyunda e, ziyaretin gerçekleşmesi durumunda bunun Türkiye'nin e, aslında bugüne kadar bölgede attığı adımları göz önünde bulunduracak olursak çok daha büyük bir adıma vesile olacağı yönünde de yorumlar yapılıyor. Burada biraz hani Amerika Birleşik Devletleri etkisini de açmak gerekir diye düşünüyorum Sayın Ulutaş. Ne dersiniz? Olacak mı A B D'nin etkisi bu kararda?
Şimdi, şimdi şunu söylemek lazım öncelikle. İki tane gezi gündemde. Bir tanesi Mısır gezisi, diğeri Gazze gezisi.
Evet. Evet.
Gazze gezisi gerçekleştiği takdirde e, stratejik ağırlığından çok e, sembolik ağırlığa sahip olacak bir e, gezi olacak. Zira Başbakan'ın çok sevildiği ve belki de Filistin direnişinin merkezi konumundaki Gazze'de bir e, resmi başbakan olarak bulunmasının Filistin davasına vereceği bir sembolik değer, bir, bir nevi e, e, moral yükseltmesi söz konusu olacak. Ama bu geziden stratejik bir işbirliği, yani Orta Doğu'da genel dengeleri değiştirecek stratejik bir işbirliği çıkması beklenmiyor. Sadece bir gezi, bir bir nevi moral ziyareti hükmünde olacak. Ama diğer gezi, Mısır gezisi, bence özellikle üzerine durulması gereken, konuşulması gereken ve bence Gazze seyahatinden çok daha önemli bir seyahat. Çünkü daha önce Türkiye Mıs- e, Suriye ile, e, Lübnan'la, Ürdün'le yaptığı şekilde bir stratejik işbirliği konseyi e, kurma çalışmalarını yapmak istediğini Mısır'a e, iletmişti ve Mübarek döneminde bu e, konuya sıcak yaklaşılmamıştı. Ama Mübarek'in gitmesiyle birlikte Türkiye şu an benzer bir stratejik işbirliği konseyini, benzer bir stratejik işbirliği yapısını Mısır'la da kurmaya çalışmakta. Şimdi Mısır'ın hem İslam dünyasında hem Arap dünyasındaki o ağırlığını kabul etmemiz gerekiyor ve Türkiye'nin kurulacak bu stratejik işbirliğiyle yeni Orta Doğu'nun şekillenmesi anlamında çok büyük bir adım atacağını görmemiz gerekiyor. Zira Başbakan bu gezisine haberlerde de belirtildiği gibi tek gitmeyecek, çok büyük bir heyetle gidecek, bakanlarıyla birlikte gidecek ve ortak kabinelerin, kabine toplantılarının kurulması, stratejik noktalarda belli belli oranlarda işbirliğinin sağlanması, ekonomik ilişkilerin artırılması yönünde ciddi adımlar atılacak. Bu sebepten stratejik işbirliği açısından, Orta Doğu'nun stratejik yeniden şekillenmesi açısından Mısır gezisi Gazze gezisinden çok daha önemli bir gezi olacak. Şimdi Amerika tabii Gazze'deki Hamas yönetimine olan yaklaşımını biliyoruz. Onları bir terör örgütü olarak kabul etmekte ve Türkiye'nin veya dış ülkelerin, diğer ülkelerin Hamas ile olan ilişkilerine sıcak bakmamakta. Bunu daha önce Türkiye ile Türkiye'nin Hamas ile olan ilişkilerinde defalarca dile getirdiler ama Türkiye'nin de Hamas'a bir bakışı söz konusu. Hamas'ı Filistin halkının e, yasal seçimlerle, bağımsız seçimlerle e, oraya güce e, veya iktidara koyduğu bir hükümet olarak kabul etmekte. Gazze ablukasını tanımamakta e, ve bu politikalarıyla özellikle Amerika'dan e, büyük bir şekilde e, ayrılmakta, farklılaşmakta. Ben Gazze'ye seyahat konusunda Amerika'nın e, Hamas düşüncesinin Türkiye'nin politikalarını belirlemekte, en azından ziyaretin olup olmayacağını belirlemekte çok çok fazla etkin bir aktör olacağını düşünmüyorum. Biraz önce belirttiğim gibi daha çok Türkiye'nin Mısır'a verdiği değer ve Mısır'daki istikrara yapmak istediği katkı nihayetinde Gazze'ye olan gezisinin yapılıp yapılmayacağını belirleyecektir.
Hı hı. Bu da dolaylı olarak aslında dolaylı